Kişi diyabetten etkileniyor ve her 8 saniyede bir
Geceye girdik.
hastalıklar nedeniyle hayatını kaybediyor.
Görüntümüz bu. Manzaramız. Bismillahirrahmanirrahim. Burnumu uzatır uzatmaz fırlama. Fakat yanılttım onu. Başka yöne gidiyor. Evet. Nerede bu havlayan? Hastanenin içinde. Nerede gece havlayacak olan? Burada çobanıyla beraber. Gözleri kedi gibi parlıyor. Peşimden avlattı. İstediği zaman saldırtır. Evet, diğerlerini de harekete geçirdi. O yeni kulu kuafördeki sırf havlama operasyonu için onu oraya getirdi. İstedikleri an ufak bir çocuğa saldırtırlar. Tüm böyle ufak çocuğa saldıran, öldüren sokak köpekleri aslında böyle sahipli. Bir güdeni, bir çobanı var. Teröristten farkı yok bunların. Güç gösteriyor. Wow, wow. Sabah, akşam olduğu gibi hiç dinmeyerek. Bir bu çirkinlerden erkek çocuğu olduğunu zannettim. Çünkü penceremin önünde tam namaz vakti dolaştırdı. Aynı elbiseli, oydu. Ufak erkek çocuğu zannettim. Yeni bir cadı bulmuşlar. Bütün gün Kuaförün dışında dadanarak çobanlık yapıyor. Mesleğe bak. Havlama çobanlığı, parazit çobanlığı, şeytanlık çobanlığı. Evet. Sarı kedi ben giderken de karşıma gelirken de. Onun da çobanı var. Kesinlikle. Elinde telefon var. Meslek ne? Oyun parkına parazit dayatmak. İnsanlara işkence etmek sesle. Meslek bu. Evet, çok sevimli hareketler. Gelme, gelme yürü. Gelme peşimden. Hadi, hadi yürü. Yürü. Şşt, şşt diye rol yapma, tamam mı? Hadi kaybol. Bana saldırtmaya çalışıyorsunuz değil mi?
Hayır. Hayır. Bana bak. Gel buraya.
Benim bildiğim kadarıyla komutsuz iyi bir şey yapmaz bu.
Komutsuz mu?
Ha. Komutla penceremin dışında osurur bile. Ha, gel buraya. Bana masal anlatıyor. Gel buraya. Gece yarısı sabah yine tekrar uyandır, tamam mı? Hı. Bu hayvanları sevmiyor. Bu hayvanları sevmiyor be. Her gün her gün bok pencerelerin dışına. Sinek aletiyle çat pat çat pat çat pat çat pat yarım saat. Ondan sonra uzan oradan. Oo, çok mu sinek var? Burada da var ha. Aynı Fırt Avni'nin dediği gibi. Demek sen o yüzden hayvanları sevmiyorsun. Hayvan sevmeyen sizseniz lan, insanlara zulüm ediyorsunuz, çocuklara dayatıyorsunuz parazitleri kasıtla kasıtla. Komşuları hasta ediyorsunuz.
Şeytan kullarısınız hepiniz. Bu şeylere parkın, doğum parkın, çocukların, bebelerin yanında izin veren belediye dahil. İşleme bak, bir bakkala gidemeyeceğiz. Köpekler bizi taciz etmeden. Ne lan bu? Neresi bunun hayvanseverliği? Böyle gönderiyordu onu penceremin karşısına sıçarken, sıçma rolü yaparken beni gaza getirmek için. O kadar kumandalı bu hayvanlarınız. Bütün gece, bütün gün avlatmak için. Böyle düğmeye basar gibi videolarımdan sonra, mesajlarımdan sonra takip ederek yaptıkları iş bu çünkü.